Evet arkadaşlar, çok üzgünüm
Yeni bir geçit
Bu yeşil çizgi bizim yeni köprüyü inşa edeceğimiz hattı gösteriyor.
ama elveda. İki ay sonra görüşürüz.
Ve bu bize çok daha güvenli bir yol sağlayacak.
Ama iki ay, iki ay geçene kadar like atın, ben de size daha
Daha kısa sürecek ve sık sık heyelan yaşanan bu eski yol kullanılmayacak.
Köprünün tasarımını hazırlama sorumluluğu yapı mühendisi Cemal Esat'ın omuzlarına yüklenmiş.
fazla video göndereyim. Halamın saçını göstermeyeceğim.
Köprü iki yüz doksan metre derinliğindeki fiyordun üzerinden geçmeli ve buradaki aşırı soğuk ortama dayanıklı olmalı.
Evet arkadaşlar, halam da burada.
Görüntüsü ya.
Elini görelim sadece.
Bölgedeki altyapıyı ciddi şekilde geliştirecek diyebilirim.
Elvedaya.
Bay bay.
Yaklaşık on seneden beri bu köprü üzerinde çalışıyorum.
Evet, halam da siz de çok özleyeceğiz.
Sadece bu bölge için değil, dünya çapında işi yapmak istiyorum.
Ama diğer videolarda, bazı videolarda halam da olacak.
Cemal ve ekibinin Büyükçekmece'de inşa etmesi gereken dev işte bu.
Korku videoları ile birlikte olacağız. Ama sonra korkudan altımıza etmeyelim.
A şeklindeki ikiz kuleler kırk iki bin ton betondan imal edilecek ve fiyordun tabanından göğe doğru yükselecek.
<laughs> O küfür değil, sadece kötü bir laf. Allah, halamı gösteriyorum. Ama yine de siz demeyin.
Yarın size haberin olsun.
Hadi bay bay.
Tamam Çağatay.